HDP karşıtlığı üzerinden siyaset üretmek Türkiye sağının şu son dönemde yapmaya çalıştığı e, olay bu. E, siyaset üretmek, siyaset üretmek değil. Bu çok denendi, belli bir yere kadar gitti ve belli bir yerden sonra tıkanıyor. Türkiye'de sağ partiler HDP'ye ve ona destek veren kitlelere vesaire kim daha fazla saldırırsa o kadar daha fazla sağcı ve daha fazla oy alır hesabı yapıyorlarsa bence yanılıyorlar. Benim çok söylediğim, bıkmadan tekrarlayacağım bir husus var. Kim ki Kürtleri kazanır, o kazanır, Türkiye'yi kazanır. Kürtleri dışlayan, onların temsilcilerini açık bir şekilde düşman muamelesi yapanlar belki tribünlerden bir takım alkışlar alıyor olabilirler ama Türkiye'nin en önemli sorunu olan Kürt sorununu çözme perspektifine sahip olmadıklarını kanıtladıkları için kaybederler.